Son zamanlarda kargo şirketlerine yönelik şikayetler epey bir arttı. Bilmiyorum siz çok çekiyor musunuz kargo şirketlerinden? Ben şahsen gerçekten çok çekiyorum. Yani eve geldiklerini söylüyorlar ama evde olmama rağmen gelmiyorlar. Yani evde oturup beklememize rağmen. Ya da işte aradık sizi diyorlar, aramamış oluyorlar. Yani bir türlü kargoya ulaşamıyoruz. Evde olmanıza rağmen gelmiyor. Gerçekten ilginç. Kimi de gelse bile hasarlı geliyor. Bunlar da iddia. Şimdi bir müşterinin iddiasına göre sırf bu yüzden 3000 liralık zarara uğradı o müşteri ve haklı olarak hesap sormak için kargo şirketine gitti. Kargo şirketine de gidiliyor. Gidenler nasıl bir manzara ile karşılaştığını tahmin ediyordur ama ekranlara da gelsin bakalım o müşteri kargo şirketine gittiğinde nasıl bir manzara ile karşılaşmış.
Çekiyorum. Böyle yapa yapa benim 3000 liralık malzememi kaybettim. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Vermezsin, olur biter.
Vermiyorum zaten. 3000 liralık kargom kayboldu. Yalan mı?
İşte bu yaşananlar bir tüketicinin haklı isyanı aslında.
İçinde hassas ürünlere dikkat kırılır. Etiketlerini yapıştırıyoruz. Kargoyu o şekilde veriyoruz. Ama tabii bu videoda gördüğümüz gibi bir şekilde giderse bu ürün kesinlikle sağlam bir şekilde gitmez.
Bir kargo firmasının personeli gönderilen kargoları fırlatınca yaşananları gören bir müşteri de uğradığı 3000 liralık zararı dile getirdi.
Böyle yapa yapa benim 3000 liralık malzememi kaybettim. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Vermezsin, olur biter.
Vermiyorum zaten. 3000 liralık kargom kayboldu. Yalan mı?
İnternetten alışverişin çok yoğunlaştığı bu dönemde paketi de açmadan teslim ettikleri için tüketici ciddi mağduriyet yaşıyor. Bu noktada kargo çalışanlarının belki işverenle sorunları var, haklarını alamıyorlar, fazla çalıştırılıyorlar. Ama bütün bunlar tüketicinin kendisine emanet edilmiş ürününü bozması için yeterli sebep değil.
Kargo elemanı gelen kargoları sağa sola fırlatarak adeta ortalığı savaş alanına çeviriyor. Fakat bazı kargoların üzerinde dikkat kırılabilir yazıyor. Bu kargoyu sağa sola fırlattığı anda içindeki öncelikle kırılıyor. Daha sonrasında ise müşteriye ayıplı mal gitmiş oluyor.
Sosyal medyada izlediğimiz videolardan dolayı kargo şirketlere güvenimiz azaldı. Çünkü verdiğimiz kargolara muamele hiç iyi değil. Dolayısıyla kargomuzu güvenilir bir şekilde gönderemiyoruz.
Son dönem kargo firmalarında bu tür olaylar sıklıkla yaşanıyor ve müşteri şikayetleri çığ gibi büyüyor. Peki kargosunda sorun yaşayan müşteri ne yapmalı?
Tüketici hak arayabilmesi için mutlaka teslim fişine kontrol edilmemiştir notunu düşsün. Şayet bir hasarla karşılaşırsa 8480 liraya kadar hem kargo şirketini muhatap olarak hem de göndericiyi tüketici hakem heyetlerine başvurabilir.
Tüketici haklarına müracaat edebilirsiniz diyorlar.
O da vakti olanlar için geçerli. Vakti olmayanlar için geçerli olmadığından dolayı öyle kalıyor hakkımız.
Çok mecbur kaldığımız durumlarda göndermek durumunda kalıyoruz. Bu riski de kabul ediyoruz artık.
Çekiyorum. Yalan mı?